Ahi Evren. Anadolu'da Ahilik adlı esnaf teşkilatının kurucusu olan alim ve veli. İsmi Mahmud bin Ahmed el-Hoyi, künyesi Ebü'l-Hakayık, lakabı Nasirüddin'dir. 1171 Hicri 567 senesinde İran'ın Batı Azerbaycan taraflarında bulunan Hoy kasabasında doğdu. 1262 Hicri 660 senesinde Kırşehir'de şehit edildi. Zamanın en büyük alimlerinden olan Fahreddin Razi'nin derslerine devam ederek akli ve nakli ilimleri öğrendi. Ahmet Yesevi Hazretlerinin talebelerinin sohbetlerine devam ederek tasavvuf yolunda yüksek derecelere kavuştu. Şihabüddin Sühreverdi Hazretlerinin sohbetlerinde bulundu. Bir hac yolculuğu esnasında Evliya'dan Evhadüddin Hamid Kirmani ile tanışıp onun talebeleri arasına katıldı ve vefatına kadar yanından ayrılmadı. Böylece tefsir, hadis, fıkıh, kelam ve tıp ilimlerinde derin alim ve tasavvuf yolunda yüksek makam sahibi bir veli oldu. Sadreddin Konevi Hazretlerinin babası Mecdüddin İshak'ın daveti üzerine insanlara dinlerini öğretmek, kardeşlik ve beraberliği aşılamak için Muhyiddin İbni Arabi ve hocası Evhadüddin Hazretleri ile birlikte Anadolu'ya gelen Ahi Evren, hocasının kızı Fatıma Bacı ile evlendi. Hocası ve kayınpederi Evhadüddin Hazretleri ile birlikte çeşitli Anadolu şehirlerini dolaştı. Vaazlarında özellikle esnafa İslamiyet'i anlatarak dünya ve ahiret işlerini düzenli hale getirmeleri için nasihatlerde bulundu. Yaklaşan Moğol tehlikesine karşı Müslümanların kuvvetlendirilip teşkilatlandırılması için çalıştı. Hocasının vefatından sonra da yerine geçti ve vekil oldu. Kayseri'ye yerleşti. Debbağlık yaparak yani deri dabağlayarak geçimini temin ettiği gibi Müslümanlara Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını da anlattı. Bilhassa sanat sahibi kimseler arasında çok sevildi. Bugünkü manada esnaf teşkilatı diyebileceğimiz ahilik yani kardeşlik müessesesini kurarak birçok şehir ve kasabada teşkilatlanmasını sağladı. Hanımı Fatıma Bacı da kadınlar arasında bu faaliyetleri yapmış ve Bacıyan-ı Rum adıyla meşhur olmuştur. Ahilik mensuplarının toplanıp sohbet edebilecekleri, birbirlerinin ilimlerinden faydalanacakları, gelen misafirleri ağırlayabilecekleri dergahlar kuruldu. Ahi Evren'in yetiştirdiği talebeler gittikleri yerlerde zaviyeler inşa ederek bilhassa esnafı bir çatı altında toplayıp teşkilatlandırdılar ve dışarıdan gelen misafirleri ağırladılar. Moğol tehlikesine karşı halkı uyandırmaya çalışarak istilacıların önünden kaçıp gelen kimsesizleri barındırmak için ellerinden gelen gayreti gösterdiler. Moğollarla mücadelede devlet güçlerinin yetersiz kaldığı yerlerde esnaftan milis kuvvetleri teşkil edip vatan sevgisi imandandır hadis-i şerifinde bildirildiği gibi vatanlarını, din ve namuslarını müdafaa için çalıştılar.
Anadolu Selçuklu Devleti'ne karşı meydana gelen bir hadise bahanesiyle onun nüfuzundan rahatsız olan bazı kimselerin şikayeti üzerine Ahi Evren Hazretleri tutuklanıp hapsedildi. 5 sene hapiste kaldı. Bu sırada Moğollar Kayseri'yi muhasara ettiler. Ahi Evren'in teşkilatlandırdığı ahiler şehri kahramanca müdafaa etti. Ancak sürüler halinde gelen Moğollar bu müdafayı kırıp birçoklarını şehit, bir kısmını da esir edip şehre girdiler. Ahi Evren'in hanımı Fatıma Bacı da esirler arasındaydı. Ahi Evren 5 yıllık tutukluluk süresini bitirdikten sonra Denizli'ye gitti. Bir müddet sonra Sadreddin Konevi Hazretleri'nin isteği üzerine Konya'ya gelip Müslümanlara İslamiyet'i anlatmakla meşgul oldu. Şems-i Tebrizi'nin şehit edilmesinden sonra Kırşehir'e yani Gülşehir'e yerleşti. Vaazlarındaki sadelik, herkesin anlayabileceği şekilde meseleleri izah ederek yazdığı kitaplar, kendisinde görülen kerametler, ahlakının güzelliği, dünya malına ehemmiyet vermeyip yalnız Allah-u Teala'nın rızası için çalışması, insanların sevgisini kazanmasına vesile oldu. Çevresine pek çok kimse toplandı. Herkesin korkarak kaçıştığı Evran ismindeki büyükçe bir yılanın kendisine itaat etmesi, herkesin gözü önünde bu kerameti göstermesi sebebiyle Ahi Evran yani yılanın kardeşi ve İslamiyet'e yaptığı hizmetlerinden dolayı Nasirüddin lakabı verildi. Moğollar Ahi Evren'in nüfuzundan ve sevenlerinin çokluğundan korkuyor, ne pahasına olursa olsun öldürülmesini istiyorlar. Bunun için Kırşehir emirine baskı yapıyorlardı. Nihayet Ahi Evren 1262 Hicri 660 yılında Kırşehir'de şehit edildi. Şehit olduğu tarih hususunda farklı rivayetler vardır. Talebeleri onun yolunu devam ettirdiler. İslam dininin yayılmasını tek gaye edinmiş olan ahiler, Söğüt civarında Bizans hududunda gelişmeye başlayan Osmanlı Beyliği emrine koşuştular. Uçlara yerleşip tekkeler ve zaviyeler kurdular. İnsanlara Allah-u Teala'nın dinini anlatıp örnek ahlaklarıyla gayrimüslimlerin Müslüman olmalarına vesile oldular. Osman Gazi'nin kayınpederi olan Şeyh Edebalı bir ahi şeyhiydi. Ahi Evren'in yolunda olan ahiler Allah-u Teala'nın rızası ve onun dinini yaymak aşkıyla cihad eden alperenleri ve gazileri yetiştirdiler. Ahi Evren Hazretlerinin eserleri. Allah-u Teala'nın kullarına hizmet ve onlara din bilgilerini öğretmek için gayret eden Ahi Evren, yazdığı kıymetli eserlerle insanlara nasihatlerinin devamlı olmasına gayret etti. Bu eserlerinden bazıları şunlardır: Metali'ul İman, Tebsiratul Mübtedi ve Tezkiretül Müntehi, Et-Teveccühül Etem, Menahici Seyfi, Medhi Fakr ve Zemmi Dünya, Ağaz-ı Encam, Mükatebat, Yezdan-ı Şinaht, Tercüme-i Elvah-ı İmadi, Mürşidül Kifaye. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin sevgili dostlar.